İşin garip tarafı da, şimdi arkadaşlar anlatıyorum. Şuradaki arkadaşların biz kendi arabamızın başında çekiciyi beklerken beni video çektiği esnada gelip <laughs> bizim arabaya yandan vurmaları. Bak şimdi arabanın arkasını gösteriyorum. Sonra kızın beni çektiği videoyu paylaşacağım.
Nice.
Olmaz. Son vurup kaçacağım.
B M W'nin sahibine son vedası.
Çarpan kız bu bu arada.
Ya ben bir şey yapmadım. Sen zaten önceden vurmuştun.
Bilen gitti.
Bu arada gerçekten
Allah razı olsun.